Kendinize defalarca kızıyor olabilirsiniz. Ya da belki çok defa bu noktaya geldiniz ama bir şekilde yine ona doğru gittiniz. Yani yine onun elini tutmak zorunda kaldınız. Yani dedim ya, istemsiz bir şekilde adama doğru gidiyorsunuz. Yani artık tahammülsüzlük, artık bunun adına ne diyorsanız hani kötü insanlar çeker ya bir anlamda. Bu da size o şekilde kendine doğru maalesef ki çekiyor. Aslında yapmanız gereken şey belli. Biraz da kendinizi düşünmek. Etrafınıza bakın. Ya bir sürü işiniz şanssız olarak gidiyor. Nedir işte iş hayatınız. Bazen sıkıntı ya da sorun yaşayabiliyorsunuz. İşte bazen parasal sorunlar, sağlık sorunları, işte ailevi sorunlar, işte çocuklarınızla problemler yaşayabiliyorsunuz. İşte bazen bunun sebepleri de buna dayanabiliyoruz. Çünkü sizin olmayanın peşinden gittiğiniz için bazı bedduaları ya da ahları ya da adama yapılmış bazı şeyler varsa da doğrudan size etkiliyor. Yani bu doğrudan sizi etkilediğinde ne oluyor işte? Sizin hayatınızda en başta görmüştük. Yani nal, ters nal. Yani sizin şanslıyken şanssız olmanıza sebebiyet veriyor. Parayı buluyorsunuz ama bereketini göremiyorsunuz. İşte bir an mutlu oluyorsunuz, bir an mutsuz. Yani ne bir ileri ne bir geri. Yani hayatınızda bir döngü maalesef ki kuramıyorsunuz. Bence bunu çok iyi düşünün. Yani gerçekten hani onunla beraber olduğunuzdan beri hayatınız gerçekten süper mi gitti, her şey doğru mu gitti? Bunu bir kendinizce değerlendirin ya da ölçüp biçin tartın. Ona göre hareket edin. İkinci bir husussa dediğim gibi bu adamla oturup iyi bir iletişim kurup kendi geleceğinizi görmek zorundasınız ki maalesef. Bunun yanında bakın bazı tehlikeler de ortaya çıkacak diyor. Yani bazı sıkıntılı durumlar da ortaya çıkacak. Yani bu durumun anlaşılması ya da duyulması gibi şeylerin ortaya çıkması sizin için bir risk teşkil ediyor. Yani bunu da bence kendi içinizde çok iyi değerlendirmelisiniz. Ailenizin duyması ya da çocuklarınızın duyması sizin için bir problem ya da sorun olacak mı? Bence bunu iyi bir düşünün. Çünkü diyor ki gizli saklı kalmış her şey açığa çıkacak. Sandıklar açılacak. Yani ya onun hayatındaki kişiyle bir yüzleşme yaşayacaksınız ya da kendi ailenizle bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ve iki türlü de burada sizin için sıkıntılı bir süreç gibi gözüküyor. Adam bir şekilde bu işten sıyrılabilir ama söyleyeyim. Bakın tabağa bakınca da zaten hani burada Şunu görebiliyoruz. Bu insanı bırakamamanız ya da bu insanınızı terk edememeniz ya da ısrarla bu insanı hayatınızı istemenin başka nedenleri ya da sebepleri var diyor. Bu onu çok sevdiğiniz ya da çok aşık olduğunuz için değil diyor. Sanki ona mecbur hissediyorsunuz kendinizi. Aklınız gitme diyor. Yani kalbinizle bir şekilde gidiyorsunuz. Yani farkında olmadan sanki böyle beyniniz uyuşmuş gibi, karıncalanmış gibi hiçbir şeyin farkında olmuyorsunuz. Siz eve gittim zannederken ya da işte öbür tarafa gittim zannederken bir anda böyle o tarafa doğru yöneliyorsunuz ve tekrar ona doğru gitmeye başlıyorsunuz. Yani siz bu kişiyle istediğiniz kadar kavga edin ya da istediğiniz kadar ayrılacağım deyin ya da istediğiniz kadar tartışın. Yollar sizi bir şekilde yine size birbirinize doğru kesiştiriyor. Sanki burada hani adam sanki size büyü yapmış, adam sanki kendine sizi bağlamış, küfür etse bile, dövse bile, sövse bile ondan vazgeçemiyorsunuz. Bir de yani düşünün ki adamın hayatında biri var. Biri olduğunu bildiğiniz halde ve size de sıkıntı yarattığını bildiğiniz halde ve daha fazla sıkıntı olacağını bildiğiniz halde yine de bu riski alıyorsunuz. Artık bu riski almayın. Eğer bu durumu düzeltmezseniz kendi çocuklarınızla, kendi ailenizle ya da işinizle bazı sorunlar yaşayabileceğinizi net bir şekilde söylemem gerek. Ne olacak derseniz bir şekilde yani yolları ayırmanın, kendi yolunuza bakmanın çaresini bulun. Ne yaparsanız yapın. Ama bu şekilde devam ederseniz sizin için risk çok büyük olacaktır ve bunu toparlamanız da çok zor olacaktır. Kendiniz için de. Yani bunun bir telafisi yok. Yani her yanlışın, her hatanın telafisi olabilir ama bunun kesinlikle bir telafisi maalesef ki yok. Bakın burada da görüyoruz zaten. Sizin için farklı bir sürü yol var. Birini tercih edin. Ama yine onun yolunu